Herkese merhaba. Bugün hayatını kaybeden usta oyuncu Ahmet Uğurlu'nun yıllar önce yaşadığı yasak aşkın kitaplara konu olduğu ortaya çıktı. Sanat dünyası 71 yaşındaki usta oyuncu Ahmet Uğurlu'nun ölüm haberiyle sarsıldı. Çok sayıda isim Ahmet Uğurlu'ya veda mesajları yayınlarken usta oyuncunun yasak aşk haberi de magazin dünyasının tozlu raflarından indirildi. Ahmet Uğurlu, ünlü karikatürist Altan Erbulak'ın eşi Füsun Erbulak'la yaşadığı yasak aşkla çok konuşulmuştu. İddialara göre 1964 yılında Altan Erbulak ile evlenen ünlü oyuncu Füsun Erbulak, 80'li yıllarda kocasını oyuncu Ahmet Uğurlu'yla aldatmıştı. Ardından da bu yasak aşkı dönemin ünlü yayın evi Ararat Yayınlarından çıkan 60 Günlük Bir Şey adını verdiği kitapta tüm detaylarıyla anlatmıştı. Altan Erbulak ile evli olduğu dönem yaşadığı kısa ilişkisini kaleme alarak tüm Türkiye ile paylaşan Füsun Erbulak'ın 22 yıl bana yeten kocam aniden yetmez oldu. Kendimi Ahmet'in kollarında buldum. Onu sevdim. Ahmet Uğurlu beni terk edince onu unutmak için Bodrum'a gidip yeni bir sevgili daha buldum. O da Ahmet gibi parasızın biriydi. Nereye gitsek paraları ben ödedim diyerek uzun süre magazin sayfalarını süslemişti. Bir süre sonra toplatılan kitabın ardından Altan ve Füsun Erbulak çifti yollarını ayırmıştı. Hatta ünlü karikatürist Altan Erbulak'ın bu olaydan sonra hayata küstüğü ve bir süre sonra da hayatını kaybettiği iddia edilmişti. Yıllar sonra bir programda yasak aşkın tüm detaylarını veren Füsun Erbulak, Altan çok zamparaydı. Bir gün ben de yaptım, bunu da söyledim. Bana ben sana çok yaptım, bu acıyı çektirdim. Seni affediyorum karıcığım dedi. Çevresi onu bu kadın seni boynuzladı, bırak şu kadını deyince boşandık. Ama tekrar evlendik diyerek herkesi şok etmişti. Altan Erbulak'ı aldattığı için pişman olmadığını dile getiren Füsun Erbulak, bugün olsa yine aynı şeyi yaşarım. Altan çok işkolikti. Çoğu zaman yalnızdım. Aldatmamın gerçek nedeni buydu. Altan beni affetti. Ama bu macerayı yaşadığım kişi çok kızdı. Bunu delilikten yaptım sanırım. Sevişmek çok güzel bir şey. Her güzel şeyi yazmak lazım demişti.